Altılı Masa'nın dün 10. toplantısı yapıldı. Masanın üyelerinden Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu bugün Halk TV'de İsmail Küçükkaya'nın Yeni Bir Sabah programına katıldı. Küçükkaya burada toplantıya ilişkin açıklamalarda bulunan Davutoğlu'na 6 liderin geçiş sürecinde hangi görevlere getirileceğini sordu. Davutoğlu bu konunun masada netleştirildiğini fakat açıklayamayacağını belirtti. Davutoğlu şöyle konuştu.
Cumhurbaşkanı içeriden veya dışarıdan olsun, genel başkanlar doğrudan karar süreçleri içinde imza yetkisine sahip olarak bulunacaklar.
O zaman başkan yardımcısı olacaklar.
Yani bundan şeyi çıkan genel başkanlar Cumhurbaşkanı kadar, Cumhurbaşkanı gibi ister içeriden ister dışarıdan olsun her stratejik kararda imza yetkisine sahip olacak.
Ben bunu anlıyorum. Tamam.
Bu büyük bir teminattır. Ne teminatıdır biliyor musunuz? Şimdi diyorlar ki 6 tane birbirine benzemez insan bu ülkeyi nasıl yönetecek? Bu ülkeyi birbirlerinin hassasiyetlerini görerek yönetecekler. Bakın dünkü metinde başörtüsü konusu, evet, Ülkü Ocakları ile ilgili konu eğer tek tek partiler tarafından yazılsa böyle çıkar mıydı? Farklı çıkabilirdi. Birisi başörtüsü konusunda ben destek veriyorum derdi. Birisi karşı çıkıyorum derdi. Ya da Ülkü Ocakları cinayeti konusunda o camiayı bilen birisi bir dil kullanır. Ama iki hassas konu bakın. İki hassas konuda biz net iki paragraf oluşturduk. Bu nasıl oluyor? Karşılıklı hassasiyetleri gözeteceğiz. Yani biz bir karar alırken Cumhuriyet Halk Partisi kitlesinin hassasiyetlerini gözeteceğiz. Kılıçdaroğlu bir karar alırken efendim bizim muhafazakar kesimin hassasiyetlerini, Sayın Akşener'le ilgili bir karar alırken ülkücü camiatının hassasiyeti. Ne olacak biliyor musunuz? Bir müddet sonra bir kültür oluşuyor. Ve ben bu konuda ümit var olma sebebim mesela tatlı böyle sert demeyeyim ama bir karşılıklı açık yürekli bir şekilde konuşuluyor da ya şu doğru olmadı, şunu yapmasaydık, şöyle söylenseydi vesaire. Ama sonunda çözüyoruz meseleyi.